Herkese merhaba. Sizlere bu videoda 2crazyNFT airdrop'una nasıl katılım sağlanır bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com'dan buradan takvimler, buradan da ücretsiz airdrop'a tıklıyoruz. Sonra ilgili projeyi seçiyoruz buradan. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıdaki kısımda görevler var. Öncelikle bu projeyi izleme listenize eklemenizi istiyor. Tıkladınız ve eklediniz. Sonra burada iki tane Twitter hesabı var. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Burada bir tane sabitlenmiş tweet var. Bunu alıntılayarak 3 arkadaşınızla birlikte şuradaki hashtaglerle tweet atmanız gerekiyor. Şuraya kadar daha doğrusu. Alıntılayarak tweet ederseniz kendi tweet linkiniz olur. Bu şekilde daha yararlı olacaktır ve aynı zamanda like atmanız gerekiyor. Burada iki tane Telegram, bir tane Discord, bir tane de Medium hesapları var. Bunların yine takip ve katılımlarının yapılması gerekiyor. Daha sonra buradaki forma geçiyorsunuz. Burada gene iki tane Twitter, iki Telegram var. Burada da arkadaki tweetle alakalı, retweet etmenizle alakalı bir buton var. Gene arkadakini kontrol ederseniz buradaki tweet farklıysa onları da alıntılayarak retweet ederek 3 arkadaş ve hashtaglerle gönderebilirsiniz. Buradaki de arkadakilerle aynı olabilir buradaki linkler. Kıyaslayarak bunları da kontrol etmeniz lazım. Çünkü CoinMarketCap'in kendi adresleri de var bunlara. Bunlara da kayıt olmanız gerekiyor. BEP20 Wallet adres isteniyor sizden. Örneğin Binance Wallet kullanabilirsiniz. Bununla ilgili internette videolar var. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi Binance Wallet'ı açıyorum. Şöyle Binance Smart Chain ağı seçili haldeyken değilse de buradan tıklayıp seçmeniz gerekiyor. Buradaki kodu alıyorsunuz. Bu sizin cüzdan adresiniz oluyor BEP20. Buraya yapıştırabilirsiniz. Twitter kullanıcı adı dediği şey @ yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Telegram yine aynı şekilde @ yazarak kullanıcı adınızı yazıyorsunuz Telegram. Buraya alıntarak yaptığınız, gönderdiğiniz tweet'in linkini yani twitter.com/status/ karışık rakamlar yazar. Oradaki adres satırının tamamını buraya yapıştırıyorsunuz. Buradaki butonları aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katıl dediğinizde airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. Örneğin 2crazyNFT'yi nasıl ekleyebilirsiniz? Şuradaki sözleşme adresini kopyalıyorsunuz. Binance Wallet diyorsunuz buradan. Açılmasını bekliyorum. Buradaki artıya tıklıyorsunuz. Özel varlık diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Biraz bekliyoruz. 2crazy token diye gözükmeye başladı. Şöyle biraz aşağı inelim. Bakın buraya geldi. Eğer ki kazandığınız takdirde zaten buraya buradaki sayı artacaktır. Bu şekilde airdrop kazanıp kazanmadığınızı da anlayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.